İnatçı Fil Yavrusu Masalı. Günlerden bir gün Afrika'nın insanların olmadığı ve oldukça uzak ormanlık bir yerinde çok mutlu bir fil ailesi yaşarmış. Bu fil ailesi her zaman birlikte dolaşırlar ve birlikte vakit geçirirlermiş. Ancak fil ailesinin en küçük üyesi olan fil yavrusu çok yaramazmış. Her yere zıplıyor, koşuyor ve ailesinin sözünü hiçbir zaman dinlemiyormuş. İnatçı fil yavrusu o kadar haylazmış ki ailesi bir türlü ona söz dinletemiyormuş. Annesiyle babası da artık yavrularını idare etmekte zorlanır hale gelmişler. Havanın güneşli ve güzel olduğu bir gün yine fil ailesi beraber dolaşmaya karar vermiş. Baba fil, yavru filin de kendileriyle birlikte gelmesini istemiş. Ancak yavru fil babasının gezmeye çıkma teklifini reddetmiş. Bu sefer anne fil, "Gel beraber dolaşalım yavrum," demiş file. Ancak yavru fil annesine de aynı şekilde yanıt vermiş. "Hayır, ben sizinle dolaşmak istemiyorum," demiş inatçı bir tavırla. Bu sefer kardeşleri inatçı filin de kendileriyle gelmesi için şanslarını denemek istemişler. "Hadi kardeşim sen de gel, bizimle çok eğleneceksin," demişler. Fakat yavru fil yine hayır cevabını vermiş. Artık aile yavru fili bir türlü ikna edemeyeceklerini anlamış. Bunun üzerine anne ve baba fil diğer çocuklarını da alarak dolaşmaya çıkmışlar. Yavru fil onlarla gitmemiş. Ailesi gittikten sonra da kendi başına oyunlar oynamış ve şarkılar söylemiş. Ancak bir zaman sonra tek başına vakit geçirmekten de sıkılmış. Etrafına baktığında ailesini de görememiş. Ailesini göremeyince daha da çok canı sıkılmış. Oyunlar oynasa da tek başına olmak yavru filin farklı şeyler düşünmesine neden olmuş.
Yalnızlıktan o kadar sıkılmış ki artık fil olmak istemediğine karar vermiş. Ben küçük bir fil olmak istemiyorum artık. Küçük fil olmak çok kötü bir şey diye söyleniyormuş. Bir yandan da kendine sorular soruyormuş. Küçük fil olmayacaksam o zaman ne olabilirim? Demiş. Bu sorular aklını kurcalarken bir yandan da çevresine bakınıyormuş. Birden etrafında zıplaya zıplaya gezen bir ceylana gözleri takılmış. Ceylan o kadar güzelmiş ki üzerindeki benekleri, iri gözleri ve sevimli halleriyle yavru filin çok hoşuna gitmiş. Zıplayarak gezmesi de ayrıca çok eğlenceli görünmüş. Hemen kararını vermiş ve "Ben de ceylan olmak istiyorum" demiş. Kendisi de aynı ceylan gibi zıplayarak gezmeye başlamış. Ama ceylanın ayakları çok zarif ve incecikmiş. Çok rahat bir şekilde zıplayabiliyormuş. Fakat kendisinin bacakları hem kalın hem de ağırmış. Zıplarken zorlanmaya başlamış. Bir zıplamış, iki zıplamış, sonra yine kendi kendine konuşmaya karar vermiş. Yok yok, ceylan olmak da o kadar eğlenceli değilmiş, demiş. Yine canı sıkkın bir şekilde etrafta bakınıyormuş. Kendi kendine ne olabileceğini düşünürken aklına bir fikir daha gelmiş. O zaman ben de maymun olurum diye düşünmüş. Maymunların hayatı da ona çok eğlenceli görünmüş. Daldan dala atlıyorlar, birbirleriyle oynuyorlar, hem ağaç üstlerinde geziyorlarmış. Bunu gören minik fil yavrusu kendini bir maymun gibi hayal etmiş. Kendi kendine, "Tamam, ben ancak bir maymun olabilirim" demiş. Hemen ormanın içinde yaşayan maymunların olduğu yere gitmiş. Ağaçların üzerinde oynayan maymunlara seslenerek, "Ben de artık sizin gibi bir maymunum" demiş. Hemen tüm maymunlar küçük filin yanına aşağıya inmişler. Üzerine çıkanlar olmuş, kulaklarını çekiştirenler olmuş. Bazıları da kulaklarına asılmış, bazısı da kafasına Hindistan cevizi atmış.
Yaramaz fil kendini o maymunların arasından çok zor şekilde kurtarmış. Onlar gibi olamayacağına da karar vermiş. Yine ne olacağını düşünmeye başlamış. Ne olmak istese hep bir engel çıkıyormuş. Bunun üzerine yolda yürürken rengarenk bir papağanla karşılaşmış. Papağan bir ağaçtan havalanıp bir başka ağaca konuyormuş. Renkleri ise büyüleyiciymiş. Kanatlarını açtığında süzülüşü fil yavrusunun çok hoşuna gitmiş. Hemen aklına bir fikir gelmiş. "İşte ben de bir papağan olmak istiyorum," demiş. Hemen papağanın yanına gitmiş. "Papağan kardeş, ben de papağan olmak istiyorum. Acaba sen bana uçmayı öğretir misin?" diye sormuş. Papağan diğer hayvanlardan daha vicdanlı çıkmış ve yavru file uçmayı öğretebileceğini söylemiş. İkisi birlikte yola koyulmuşlar. Göl kıyısında bulunan bir dik yamacın kenarına kadar gitmişler. Papağan, "Hadi uçalım o zaman birlikte," demiş. Papağan çok güzel bir şekilde semalarda süzülürken yavru fil de kendini birden boşluğa bırakmış. Ama papağan gibi güzel bir şekilde uçmak yerine yamaçtan aşağı paldır küldür yuvarlanmış. Derken suyun içinde bir de çamura saplanmış. Kendini hem çamurdan hem de sudan kurtarmaya çalışırken o kadar çok korkmuş ki birden ne yapacağını şaşırmış. Güçlükle hemen karaya çıkmaya çalışmış. Karaya çıktığında da üzerinde bir sürü çamur varmış ve ağrımayan yeri yokmuş. En sonunda kendi durumunu kabullenmiş ve "En iyisi ben bir fil yavrusu olarak kalayım," demiş. Sonra da ailesini aramaya başlamış. Onlarla vakit geçirmek ona çok daha cazip gelmiş. Ve İnatçı Fil Yavrusu masalı da burada sona ermiş. Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.